Aydede Türbesi çevresinden Bursa Ovası'nın manzarasının görünümü. Ve arka planda Aydede Türbesi Camisi. Şimdi Aydede Türbesi'ne giriyoruz. Efendim, Aydede Hazretlerinin türbesindeyiz. Aydede kimdir? Tanıtalım. Evet, Üsküdar Tekkesi'nin üst tarafındadır. Muhittin Efendi bir mescit ve zaviye yaptırmıştır. Aydede'den bahsedilirken buranın bir ismi Karanfil Bayırı'dır. Buradaki dergah Meşayih-i Zeyniye'den Hacı Halife'den müstahlef Karaca Muhyiddin Efendi burada bir dergah uyarlamış. Ramazan'da teravih namazı kılmak üzere kırk elli fener inermiş. Fenerlerle buraya iniyorlarmış. O vakitler Bursa'da lamba yanmadığından geceleri sokağa çıkanlar ellerine birer fener taşıması mecbur edilmiş. Hatta bir vakit hükümet fenersiz e, gezilmesini yasaklamış. Peki, Aydede diye şöhret bulan kişi kim? Hamza Bey bin merhum Zağanos Bey el vefat evvele şehri Şevval sene hamse ve semane miyeti hicriyedir. Yani burada Fatih Sultan Mehmet'in ümerasından İstanbul'un fethinde büyük karar, yararlılığı görülen Bursalı Oruç Bey'in kızı Sitti Hatun'un kocası olup Balıkesir'de metfun bulunan Zağanos Mehmet Paşa'nın oğlu Hamza Bey. Evet, Balıkesir'de e, Zağanos Paşa'nın oğlu Hamza Bey ama buradaki adı Aydede diye şöhret bulmuş. Vefatı sekiz yüz seksen beş diyor. bin dört yüz seksenli yıllara denk geliyor. bin dört yüz seksenli yıllarda burada vefat etmiş. Zağanos Paşa'nın oğlu Hamza Bey ve Aydede adıyla biliniyor. Evet, Allah rahmet eylesin.
Kabir avlusunda diğer türbeler de bulunmakta. Onları da gelmişken görelim. Bu şekilde Aydede'nin türbesi ve arka planda Bursa Ovası'nın manzarası.